Türkiye'nin dibindeki yeni Çernobil tehlikesi. Metsamor Nükleer Santrali. Metsamor Nükleer Santrali, Ermenistan'ın Türkiye sınırına 16 kilometre uzaklıkta Metsamor şehrinde yer alan Sovyetler Birliği'nden kalma nükleer santraldir. Kars'a 100 kilometre, Ermenistan'ın başkenti Erivan'a 36 kilometre, Iğdır'a ise 16 kilometre uzaklıktadır. 2018 verilerine göre santral, ülkenin enerji ihtiyacının %40'ını karşılamaktadır. Santralin ilk reaktörü 1976, ikincisi ise 1980 yılında hizmete girdi. 1988 yılında Ermenistan'ın Spitak bölgesinde meydana gelen yaklaşık 20.000 kişinin ölümüne neden olan Spitak depreminde zarar görmedi. Ancak deprem sonrası santralin iki reaktörü de halk baskısı ve protestolar sonucunda kapatıldı. 1993 yılında Ermenistan hükümeti enerji krizi nedeniyle ikinci üniteyi tekrar açma kararı aldı. Bazı iyileştirme çalışmaları sonrasında ünite 1995'te devreye alındı. 2005 yılında planlanmış ömrünü tamamlayan santralin faaliyet ömrü 2016'ya uzatıldı. Ermenistan hükümeti tarafından 2016 yılında santralin faaliyet ömrünün 2026'ya uzatılması planlandı. 2018'de ise 2036'ya kadar uzatılmasının planlandığı açıklandı. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu 2020'de tamamladığı güvenlik incelemesi sonucunda santralde herhangi bir güvenlik ihlalinin olmadığını ve Ermenistan'a santrali Ekim 2026'ya kadar işletmesi için izin verildiğini açıkladı. Ermenistan'ın nükleer santralin ömrünün bitmesine rağmen halen kullanmak istemesinin sebebi ise enerji ihtiyacı. Ülkenin %40'lık ihtiyacını karşılayan santral, Ermenistan için büyük öneme sahip. Ancak bu tehlikeleri beraberinde getiren bir ihtiyaç. Santralin tehlikeli bulunmasının ana nedeni ise Metsamor'un nükleer yakıtını koruyacak bir koruma havzasının bulunmaması. Ki bu koruma sistemi Çernobil'de de yoktu. Felaketin büyümesinde en büyük ihmal de bu olmuştu. Soğutma için Aras ve Arpaçay nehirlerinden çekilen suyun reaktör atıklı hale geldikten sonra işgal döneminde Karabağ'a gömülmesinin de çevre sorunlarına sebep olduğu ifade ediliyor. Bu sorunların da halen devam ettiği belirtiliyor. Bir diğer büyük tehlike ise 1977'de hizmete açılan santralin birinci derece deprem bölgesi üzerinde bulunması. Ağrı Dağı fayının tam da bu bölgeden geçiyor olması bu endişeleri de artıran sebeplerden.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği raporlarına göre dünyadaki en tehlikeli nükleer santraller arasında gösterilmekte. Avrupa Birliği tarafından Doğu Avrupa ve eski Sovyetler Birliği ülkelerinde inşa edilen 66 nükleer reaktör arasında en güvenliksiz ve en eski model nükleer santral ilan edilmişti. Ağrı Dağı fayı üzerinde bulunan nükleer santral, Çernobil'deki gibi birinci nesil reaktörlere ve buna bağlı olarak güvenlik sorunlarına sahip. 2011 Tohoku depreminde Japonya'da Fukushima nükleer santralinin ortaya çıkardığı felaket Metsamor için de olasılık dahilinde. Türkiye'nin neredeyse burnunun dibinde sayılabilecek bu tehlike ise göz ardı ediliyor. Çernobil'de yaşanan felakette bile en çok etki altında kalan ülkelerden biri olan Türkiye'nin bu yakınlıkta bulunan böyle bir nükleer santralde yaşanacak olası bir felakette maruz kalacağı etki çok daha büyük olacak. Azerbaycan ve Türkiye santralin kapatılmasını istiyor. Ermenistan ise bu enerjiden daha uzun yıllar vazgeçecek gibi görünmüyor. Yeni bir nükleer santral projesi de masada ancak ekonomik olarak Ermenistan'ın bunu yapabilmesi oldukça zor. Ortada henüz net bir çözüm yolu da yok. Erivan, Kars ve Iğdır gibi şehirlerin bulunduğu yaklaşık 1,5 milyon insanın yaşadığı bölge için Metsamor Nükleer Santrali maalesef parlak bir gelecek vaat etmiyor.